Aile sorumluluğu. Çocuklara merhamet sadece şefkat göstermek değil, onları yarınlara ve ebedi hayata hazırlamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: “Hepiniz birer çobansınız ve her biriniz sürünüzden sorumlusunuz. Devlet başkanı bir çobandır ve yönetimi altındakilerden sorumludur. Erkek, aile fertlerinin çobanıdır ve onlardan sorumludur. Kadın kocasının evinde bir çobandır ve çocuklarından sorumludur. İşçi, işverenin çobanıdır ve ondan sorumludur. Hasılı hepiniz birer çobansınız ve her biriniz sürünüzden mesulsünüz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.